Merhaba arkadaşlar, merhaba Türkiye'm. Hepinizin bayramını kutluyorum. Öncelikle beni dinleyen herkese hayırlı bayramlar di- diliyorum. Ee, bugün size kaplumbağa ile ilgili rüyalarımın yorumunu yapacağım. Ee, rüyada kaplumbağa görmek arkadaşlar. Kaplumbağa e, evini sırtında taşıdığı için e, evi işaret olabiliyor arkadaşlar. Ev alabiliyorsun. Kaplumbağa çok uğurlu bir hayvandır arkadaşlar bu arada. Gerçek hayatta da da uğurlu bir hayvandır. İnanırım yani bazı hayvanların gerçekten şansını, uğrunu da inanırım ben. E, kaplumbağa e, evliliği işaret olabiliyor arkadaşlar. Eğer bekarsanız evlenebilirsiniz, yuva kurabilirsiniz. Bunu işarettir arkadaşlar. E, kaplumbağa gene böyle bir işiniz varsa, böyle beklediğiniz bir işiniz, bir şey, bir haber biraz yavaş ol, olmayı işarettir ama ama erinde sonunda o istediğiniz şey olur arkadaşlar. Yani bir dileğiniz diyebilirim yani. E, kaplumbağa suda yüzüyorsa arkadaşlar, e, yani suda yüzerken görürseniz gene aynı şekilde e, dileğinizin zamanı vardır arkadaşlar. Yani biraz beklemeniz gerekiyor. E, atıyorum kaplumbağa e, karada yürüyorsa arkadaşlar, yani dileğin, dileğinizin kabul olmasıdır arkadaşlar. Kaplumbağa gerçekten de e, güzel bir hayvandır yani rüyada da güzeldir. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın.